Birçoğunuz onu çok iyi tanıyorsunuz. Evet, bu o. Çoğu futbol otoritesi tarafından şimdiden gelmiş geçmiş en büyük Portekizli olarak anılmaya başlanan Ronaldo'nun kadınlar konusundaki hüneri de en az futbol kadar yüksek olduğu kesin. Rekor kırmaktan ya da kadınları etkilemekle uğraşmaktan fırsat buldukça yardım kuruluşlarına yardım eden bir hayırsever, iş adamı. Manken ya da müze sahibi kimliğine bürünüyor ve her adımını takip eden peşindeki onlarca kamerayla gerçeklerden kaçması neredeyse imkansız.
Sahip olduğum her şey çalışmamın ve azmimin eseri. Doğduğum günden beri futbolcu olmayı hayal ederek çalışmıştım.
Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Futbolcu olmak için Portekiz'in Madeira adasının başkenti Funchal'daki evinden ayrıldığında tam on iki yaşındaydı. Futbol macerasına adım atabilmek için çok sevdiği annesi Dolores'i yalnız bırakarak aile hasretiyle futbol tutkusuna sarılmak zorunda kalmıştı. Bu macerada önüne çok zorlu engeller çıkmıştı. Öyle ki on beş yaşındayken geçirdiği kalp ameliyatı onun futbol hayatını neredeyse sonlandırıyordu. Eski Birleşik Devletler Başkanı ve aktör Ronald Reagan'dan esinlenilen soy isim kombinasyonuyla Cristiano, İngiltere ve sonrasında İspanya'ya yaptığı seyahatlerle, dünya çapında oynadığı önemli maçlarla, kazandığı kupalarla, başarılarıyla, hayranlarıyla ve peşindeki güzel kadınlarla geleceğin en büyük futbol yıldızlarından biri olacaktı. Evden ayrılışından yaklaşık on beş sene sonra evine tekrar dönen Ronaldo'nun o günkü banka hesabıyla bugünkü arasında uçurum var denilebilir. Sahip olduğu paraların bir kısmıyla kendi özel müzesini açan Ronaldo, içeride o günden bugüne kadar sahip olduğu birçok ilginç nesneleri sergiliyor.
Altın ayakkabı, FIFA Altın Top ödülleri ve altın ayakkabılar. Kazandığı tüm ödüller burada. Ronaldo kazanılabilecek tüm futbol ödüllerini kazandı. Hepsini. Sırada bir sonraki var.
Ve akabinde heykel açılışı. Ronaldo'nun heykeli.
Şundan eminim ki bu tören ve bu heykel bana çalışmamda daima daha fazla hırs ve motivasyon kaynağı olacaktır. Daha fazla ödül kazanmaya, daha başarılı olmaya ve Madeira'nın gururu olmaya elimden geldiğince çabalayacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Böyle giderse adayı ona tahsis edebilirler. Birazdan Ronaldo'nun Manchester'a olan yolculuğu ve Real Madrid'le kırdığı rekorlar. Görünen o ki kariyeri boyunca Avrupa'daki en iyi takımlarda oynayan bir oyuncu için bu başarı tesadüf sayılamaz. Lizbon'dan Manchester'a, oradan da Madrid'e Ronaldo gerçekten oldukça büyük bir seviye atladı. Ronaldo, Sporting Lisbon tarihini yazmaya bir sezon boyunca on altı yaş altı takımından A takıma giden tek oyuncu olarak erken başlamıştı. Avrupa'nın büyükleri bu yükselişi hemen fark ettiler. Ancak Arsenal ve Liverpool ondan erken vazgeçince transfer bütçesi dolan Barcelona'nın da aradan çekilmesiyle iki bin üç yılında Manchester United'a transfer oldu. İki kulüp arasındaki bir gösteri maçından sonra Manchester United'lı futbolcuların Sir Alex Ferguson'a acele etmesi konusunda baskı yapması sonucu Ronaldo bir anda kendini sözleşme imzalarken buldu. Ferguson'ın bu genç yeteneği fark etmesi için başkasının fikrine ihtiyacı yoktu. Henüz on sekiz yaşındayken Cristiano Ronaldo Old Trafford'a geldi. Ve Lizbon'daki sırt numarası olan yirmi sekizi istemesine rağmen ona daha önceki kulüp efsaneleri olan George Best, Brian Robson, Eric Cantona ve David Beckham'ın da giymiş olduğu yedi numara verildi.
I enjoy, I didn't enjoy being a centre.
Ronaldo bu durum için bu ünlü forma ekstra bir motivasyon kaynağı, onu giymekten onur duyacağım demişti. Manchester'da birdenbire ilgi odağı olması ve kısa zamanda kendini göstererek bir anda parlayan yıldız konumuna gelmesi bazı durumlarda arkadaşlarıyla arasının açılmasına sebep oldu. Bir antrenman esnasında takım arkadaşı Ruud van Nistelrooy ile sürtüşmesinden sonra Nistelrooy kendisini Real Madrid'de buldu. iki bin altı Dünya Kupası'nda bu kez Kırmızı Şeytanlardan takım arkadaşı olan Wayne Rooney ile birbirine giren Ronaldo, bu kez de Rooney'nin oyundan atılmasına sebep olmuştu. Bu olaylar sonrası medya tarafından günah keçisi ilan edilen Ronaldo, yanlış anlaşıldığını öne sürdü ve başka bir takıma transferini istedi.
Há situações que nenhum jogador gosta de viver, sempre acabar de dizer aquilo que, que não faz, mas já há algum tempo que, que andam a criticar, já desde o Mundial, que andam a soprar, mas eu, para mim, para mim igual, eu estou a fazer o meu futebol, tenho a certeza que as pessoas que amam o futebol gostam de me ver e acerca disso estou tranquilo, faço aquilo que eu gosto, que eu amo e tento sempre mostrar isso dentro de campo, ajudar a minha equipa e ganhar.
Sanırım bu insanlar beni nefes aldığım için bile eleştiriyorlar. Onlar bunu seviyor olabilir ama ben de Dünya Kupası'nda elimden gelenin en iyisini yaptığımı düşünüyorum. Sahaya çıkınca yalnızca futbolumu oynuyorum ve kafamı bunlarla meşgul edemem. Yaptığım işi seviyorum. Sahada takımım için elimden gelen her şeyi veririm. Bu benim karakterimdir.
Ancak Ferguson ona izin vermeyecekti. Hatta Portekizli yıldıza önerdiği sözleşme uzatma teklifiyle daha sonraki yıllarda ortaya çıkacak Manchester sihrini oluşturacaklardı. Ferguson'la beraber Ronaldo üç Premier Lig şampiyonluğu, bir Community Shield, bir UEFA Şampiyonlar Ligi ve bir de FIFA Dünya Kulüpler Kupası'nı kazandı. Oynadığı altı sezonda iki yüz doksan iki maçta yüz on sekiz gol kaydeden Ronaldo'ya Ferguson bir antrenörden çok daha fazlası olmuştu. Kulüpten ayrılmak üzereyken Ferguson'la birlikte Ronaldo başarıdan başarıya koştu. Karanlıktan ışığa giden bir yol.
Ferguson'la kazanmak şerefine nail olmuştum. on sekiz yaşımda Manchester United'a geldiğimde benim ikinci babam gibi olmuştu ve bana çok şey öğretti.
iki bin dokuz yılında Ronaldo için futboldaki baba figüründen ayrılma zamanı gelmişti. Yeni adresi doksan milyon euro bedelle Real Madrid olmuştu. Ferguson son bir yüklü kazanç karşılığında Ronaldo'ya elveda demişti. Ronaldo'nun arkasından ona övgüden başka verebileceğim bir şey yok. O kesinlikle dünyanın en iyi oyuncusu diyecekti. Ve tüm bunlarla birlikte Ronaldo Los Galacticos'a imza atmıştı.
Real Madrid.
Cristiano Ronaldo Temmuz iki bin dokuzda dünya tarihinin en pahalı futbolcusu olarak geldiği Real Madrid'de efsane oyuncu Di Stefano'nun dokuz numaralı formasıyla şereflendirildi. Ancak bir yıl sonra bir diğer kulüp efsanesi Raul'un ayrılmasıyla Ronaldo eski numarası olan yediyi sırtına geçirdi ve böylelikle de markalaşan hikayesi başladı. C R yedi. Real'le birlikte Ronaldo bir markadan çok daha fazlası oldu. Gerçek bir rekortmene dönüştü. Ronaldo Real Madrid adına hem La Liga hem de Avrupa Kupaları tarihinde en çok gol atan, elli, yüz ve iki yüzüncü gollere en hızlı ulaşan ve kulüp tarihinde en çok hat-trick yapan isim oldu.
Pek çok şampiyonla çalışma fırsatı buldum ancak en etkileyicisi Ronaldo'ydu. Daha önce birlikte çalıştığım hiçbir oyuncu onun kadar maç başı gol ortalaması yakalayamadı.
Cristiano Ronaldo tartışmasız şu an dünyadaki en iyi oyuncu ve son yıllardaki bencil oyununu bırakıp takım oyuncusuna evrimleşen gelişimi onu gerçek bir gol makinesine çevirmiş görünüyor.
Bu gol rekortmenine dönüşen evrimin meyvesini alan Ronaldo, Avrupa Kupaları finallerinde iki farklı kazanan takımla da gol atmayı başarabilen ilk oyuncu olduğu iki bin on dört finalinde Eflatun Beyazlıların on yıldan uzun süren şampiyonluk hasretini attığı gollerle giderdi. Ve bunu da belki de kariyerini riske atacak bir sakatlık ihtimaline karşı oynayarak evinde Lizbon'daki maçta binlerce vatandaşı önünde başardı.
Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Uzun zamandır kulüp olarak arzuladığımız bir kupaydı. Yıl içinde çok üst düzey bir mücadele göstererek hem Kral Kupası'nı hem de Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. İki şampiyonada da en çok gol atan oyuncu olmama sevindim. Ancak beni asıl mutlu eden takım olarak bu üst düzey performansımızın karşılığını almamız oldu.
Por isso.
Ronaldo iki bin on beş Eylül'ünde kariyerine bir rekor daha ekleyecekti. Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi'nde İsveç ekibi Malmö karşısında kazandıkları maçta iki gol atan Ronaldo, kulüp efsaneleri Raul Gonzalez ve Alfredo Di Stefano'yu geçerek kulüp tarihinin en çok gol atan oyuncusu olacaktı.
Jamás me planteaba cuando vestí por la primera vez la camiseta de Real Madrid ser hoy el mejor marcador de la historia del club, el club más grande del mundo, y poder batir a mi amigo Raúl y al fallecido Alfredo Di Stefano.
Real Madrid formasını ilk defa sırtıma geçirdiğimde dünyanın en büyük kulübünün gerçek efsaneleri olan dostum Raul Gonzalez'i ve sihirbaz Alfredo Di Stefano'yu geçip kulüp tarihinin en skorer oyuncusu olacağımı hiç düşünmemiştim. Ne diyebilirim ki?
¿Qué puedo decir?
Çok mutluyum.
Que estoy, estoy muy contento.
Herkese çok teşekkür ederim.
Por eso muchas gracias a todos y a la Madrid.
Cristiano Ronaldo'nun kariyerindeki önemli dönüm noktalarından birisi de iki bin yedi yılında Portsmouth'a karşı oynadıkları maçta rakibine kafa atması sonucu gördüğü kırmızı kart nedeniyle aldığı üç maçlık ceza olmuştur. Cezası nedeniyle oynamadığı süre boyunca yardımcı antrenör Rene Meulensteen genç oyuncuyu da yanına alarak maç içindeki önemli anları en ince ayrıntısına kadar çalıştırdı. En büyük korkusu mu? Sanırım Ronaldo'nun ifadesiyle en iyi duyguları tarafından cezalandırılmak olarak adlandırılabilir. Ren ona Bjorn Borg ve Roger Federer nasıl tenis oynuyorlarsa sen de öyle futbol oynamalısın, buz gibi demişti. O maç ve bu sözler Ronaldo'nun kişisel hırsına ve oyununa oldukça etki etmişti. Çocukluktan yetişkinliğe geçiş. Çocuk artık büyümüştü. Ronaldo bunu artık rakiplerimin üzerime oynamasını hoş görecek olgunluğa ulaştım. Kafa olarak futbola tamamen hazırım. Kimse beni tahrik edemez olarak ifade edecek ve o yılı kulüp rekorunun dört gol altında kırk iki gol atarak tamamlayacaktı. Çalışkanlığıyla bilinen Ronaldo, sahada gördükleri ve kazandığı tecrübelerle birlikte oynadığı her maç daha da iyiye gitmeye başlamıştı. Ve geçen her gün topla olan ilişkisi daha da iyileşiyordu. Yıllar içinde fiziksel görünüşü de oldukça gelişti. Kendini durmadan çalışarak ince çelimsiz bir yetenekten modern dünyanın sportmen vücuduna sahip kas yığını demir gibi bir vücuda dönüştürdü. Kelimelere gerek yok. İşte bu Cristiano Ronaldo. Fakat oyunu gibi kendisi de eskisinden çok farklı. iki bin üç yılındaki maç özetlerine baktığımızda saçlarında oldukça yoğun bir jöle tabakasına sahip olarak oyuna çıktığını ve maçın her anında saçıyla ilgilendiğine şahit olabiliriz.
Dişlerinde boşluklar vardı ve iki bin dört yılında dişlerini birleştirmek için tel kullanmaya başlamıştı. Bir yıl içinde dişleri mükemmel görünüme kavuştu ve özgüveni yerine geldi. Kendine bir imaj danışmanı tuttu ve böylelikle dış görünüşünü de artık profesyonellere emanet etmişti. Ancak bu üzerinde uzun zamandır çalışılan yüzü maalesef bir Roma maçında rakibi Mirko Vučinić'ten aldığı darbe sonucu bir anda madara edilmişti. Gelişim artık tamamlanmıştı. Cristiano Ronaldo sadece dünyanın tartışmaya açık bir şekilde en büyük futbolcusu değil, yine tartışmaya açık bir şekilde dünyanın en etkileyici bakışlı erkeğiydi. Ne diyelim, kıskananlar çatlasın. Kısa bir aradan sonra Altın Top mücadelesi ve ödüllerini konuşacağız. Bu Lionel Messi. Namı diğer Messi. Çoğu otoriter onu futbol tarihinin en büyük oyuncusu olarak anar. Pele'den, Maradona'dan, hatta Cristiano Ronaldo'dan daha büyük olarak. Ronaldo elbette farklı düşünüyor. Ancak bunu kafasına taktığı çok belli. Çünkü Messi daha fazla lig ve kıtalar arası şampiyonluklar kazandı. Ve Ronaldo'dan çok daha fazla bireysel ödülü var. Futbol bir takım oyunudur. Bu yüzden bu bireysel ödüller o kadar da önemsenecek şeyler değil. Fakat Ronaldo önemsiyor. Gözlerinde yalnızca Lionel Messi ile olan istatistiksel savaş değil, ayrıca da şöhret hırsı rahatlıkla okunabiliyor. FIFA Başkanı Sepp Blatter bu konu hakkında hangisinin kuaförüne daha fazla para harcadığı beni ilgilendirmez. Hangisinin daha iyi olduğunu da söyleyemem ama Messi'yi tercih ederim demişti. Yaptığı harcamalar ve gösterdiği çaba elbette onu bir noktada en üst seviyeye taşıyacaktı. Ancak ödül töreninde tüm medya ve davetliler karşısında döktüğü gözyaşları gerçekten çok konuşuldu. iki bin on üç ödül törenine gidiyoruz. Altın Top ödülünü Messi'nin iki bin dokuzdan iki bin on iki yılına kadar üst üste dört kez kazanmasından sonra gözyaşlı Ronaldo bu ödüle sahip olmuştu ve gösterdiği tepki bir anda tüm dünyada alay konusu olmuştu.
I have to be proud of uh, my work, uh, what I did during the year, and um, this is gonna give me motivation to work more and uh, dedicate myself more uh, for the future, and hope to be here next next year to try to win the third one.
Çalışmalarımdan yıl içinde gösterdiğim çabalar sonucu aldığım bu ödül nedeniyle gururlu hissediyorum. Gelecek için ekstra motivasyon ve çalışma kaynağım var. Gelecek yıl umarım bu başarıyı tekrarlar ve üçüncü kez ödülün sahibi olurum.
Gelecek sene isteği gerçekleşti. Bu kez gözyaşları yoktu. Ancak gündeme bomba gibi düşen Sepp Blatter'i korkutan çığlığı fenomen olmuştu.
Daha sonra geceyi sonlandıran Ronaldo, oğlu Cristiano Ronaldo Junior'ı o gece o sene dünyadaki en iyi ikinci oyuncu seçilen Messi ile tanıştırıyordu.
İkimizin bir videosunu izledi ve evde devamlı senden bahsediyor.
Ronaldo ve Messi aynı klasmanda mücadele eden iki ezeli rakipti. Tıpkı Muhammed Ali ve Joe Frazier gibi. Ayrton Senna ve Alain Prost gibi. Hatta Tom Brady ve Peyton Manning gibi. Ve elbette başkalarının olması düşünülemezdi. Ronaldo bir seksen beş santimetre uzunluğunda ve seksen kilo. Messi ise bir yetmiş boyunda ve altmış yedi kilo. İkisinin medya profilleri de ayrıca iki ayrı kutupta. Messi, FIFA'nın adil oyun mentalitesinin baş kahramanı.
Daha önce defalarca söyledim. Ronaldo ile aramda bir rekabet yok. Barcelona ve milli takımım için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gazetecilerin her zaman için en iyileri karşılaştırması, istatistikler oluşturması, bu şekilde konuşulacak bir şeyler üretmesini anlayabiliyorum. Ancak ikimizin de birbirimizle yarış içinde olduğunu düşünmüyorum.
Diğer tarafta ise Ronaldo, Messi'yi oyununda rakip olarak görüyor ve narsizm sınırları içinde sürekli olarak en iyinin kendisi olduğundan bahsediyordu.
Kendime bakıyorum. Yaptığım işte dünyanın en iyisi olmaya çalışıyorum ve şahsi kanaatim bunu başardım.
Ronaldo'nun bu egosunun kaynağını çözmek zor değil. Attığı goller ve karşı cins hayranları onu oldukça pohpohluyor. Hakkında çıkan haberler ve dedikodular doğruysa Ronaldo'nun sevgili listesi attığı goller kadar uzun olmalı. Gerçekten uzun. Çok uzun. Kaçamaklarından anlayabildiğimiz kadarıyla Ronaldo'nun tipi sarışınlardan çok esmerler. Öyle ki Manchester United için oynarken ünlü esmer aktris ve iç çamaşırı mankeni Gemma Atkinson'la bir birlikteliği olmuştu. Bir arada Paris Hilton'la görüldükleri olmuştu ancak hepsi bu. Hoşlandığı kadın da onunla aynı fiziksel özellikleri taşıyordu. Esmer ve şehvetli. iki bin üç Galler güzeli Imogen Thomas'tan Bollywood aktrisi Bipasha Basu'ya, İspanyol manken Nereida Gallardo'dan Amerikalı herhangi biri olan Kim Kardashian'a çekiciliği tüm dünyada kanıtlandı.
Ancak bu hızlı hayatı Rus manken Irina Shayk'la tanıştığında Ronaldo için sonlanmış gibiydi. Zira Irina'ya aşık olmuştu. Beraber dünyayı dolaştılar. Beraber mankenlik yaptılar. Binlerce kamera önüne beraber geçtiler. Ve artık Ronaldo'ya emekliliği sorulduğunda gözleri yalnızca onu işaret ediyor olmuştu.
Basically, it's, it's to rest, to be with my with my family, with my, my kid, my girlfriend, and uh, to rest.
Kesinlikle dinlenmek. Ailemle beraber olmak, oğlum ve sevgilimle dinlenmek.
Ancak beş yılın sonunda maalesef Ronaldo ve Irina ayrılmıştı. Ve Irina'nın bu ayrılığından sonra Ronaldo için artık dünyada yalnızca bir kadın kalmıştı. Annesi Dolores. Bu aile hayatından Amerikalı bir kadınla olan gizli ilişkisinden doğan gayrimeşru çocuğu Cristiano Ronaldo Junior da oldukça keyif alıyor gibi görünüyordu. Oğluyla geçirdiği bu etkileyici ve keyifli anlar dünya çapında gıptayla takip edilirken Ronaldo'ya olan sempati de artıyordu. Yıllar yıllar önce Eusebio adlı birisi vardı. Portekiz'e kulüp tarihinde ilk Avrupa Kupası'nı bin dokuz yüz altmış iki yılında Benfica ile getiren asil oyuncu. Siyah Panter olarak da anılan Eusebio, kariyeri boyunca Benfica ile on beş sezonda dört yüz yetmiş üç maçta giydiği formayla dört yüz kırk gol atarak inanılması zor bir başarıya imza atarken bin dokuz yüz altmış beş yılında da Altın Top ödülünü kazanmıştı. Portekiz milli takımıyla da çıktığı altmış dört maçta kırk bir gol atan Eusebio, bin dokuz yüz altmış altı Dünya Kupası'nda ülkesini üçüncülüğe taşıyarak tarihinin en büyük başarısına imza atmasını sağlamıştı. Ronaldo, Eusebio'yu milli takımlar seviyesinde attığı gol sayısıyla geçerek Portekiz milli takımının en çok gol atan oyuncusu olmayı başardı. Ayrıca yüzden fazla kez milli formayı giyerek Dünya Kupalarında milli formayı en çok giyen, ilk kez on sekiz yaşında formasını giydiği milli takımın beş yıl sonra kaptanlığını elde ederek Portekiz milli takımı için oldukça önemli bir silah olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Bu da bize yeni bir tartışma konusu çıkarmıştı. En büyük Portekizli futbolcu kim? Eusebio bu oyunun zamansız kahramanı. Hem geçmişte hem bugün. Bir maçtan sonra şöyle demişti. Para kazanmamızın dışında aşkla oynuyoruz. Ocak iki bin on üçteki ölümünden sonra üç gün boyunca ülkede ulusal yas ilan edildi.
Jogar a bola, espetáculo.
Messi ya da Ronaldo ile karşılaştırırsak onun futbolu olağanüstüydü.
Comparado a Ronaldo, Messi, só que agora se calhar é o maior.
Fakat benim gözümde bu oyun oynayan en büyük oyuncuydu.
Grande jogador, imortal, não morreu. Para mim não morreu.
O ölmedi, benim için ölmedi.
Vim aqui prestar a homenagem como benfiquista e pronto, fico triste, mas para mim é imortal.
Buraya bir Benfica taraftarı olarak onu onurlandırmak için geldim. Benim için o ölümsüzdür.
Ronaldo onun yolunda ilerleyerek futbolunu geliştirmişti. Kendisine her zaman örnek gösterilen bu muhteşem oyuncuya adadığı ödülle onu onurlandırmak istemişti. iki bin on üç Altın Top ödülünü Eusebio'ya adamıştı.
Bu ödülü takım arkadaşlarım adına, beni seven herkes adına, tüm Portekizliler adına Eusebio'ya adamak istiyorum. Benim için oldukça özel bir geceydi. Eusebio yaşama veda etti ancak kalplerimizdeki yeri asla silinmeyecek. Göklerden gelen Portekizli oyuncunun bu büyük ana şahitlik ettiğine eminim.
Ve merak edilen bir başka konu, Ronaldo'nun banka hesabı. Real Madrid'le yaptığı dolgun sözleşme sayesinde Ronaldo, sözleşme ücreti ve primlerle kazandığı yıllık elli milyon euroya yakın ücretine sponsorları Nike, Herbalife, Tupperware gibi markaların ücretlerini de ekleyince yıllık kazancı seksen milyonu bulan ve bir sene içinde en çok kazanan sporculardan biri haline geldi. Sosyal medya reklamları ve diğer anlaşmaları da göz önüne alırsak, banka hesaplarında oldukça büyük çapta oynamaları görülen Ronaldo artık gerçek bir C R yedi markası yaratmış durumda. beş yüzüncü golünü attıktan sonra Twitter'da ayakkabı markasını yazması bile ona milyonlarca euro olarak geri döndü. Çünkü Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarını dünyada toplam yüz elli sekiz milyondan fazla insan takip ediyor. Bu en yakın rakipleri Neymar ve Lionel Messi'nin takipçilerinden altmış beş milyon fazla insan demek. yüz üç milyon Facebook takipçisiyle dünyada Facebook'ta en çok takip edilen isim. Eğer hala internet dünyasında yeterince karşınıza çıkmadıysa endişe etmeyin. Yakında kokusunu burnunuzda hissedeceksinizdir. Cristiano Ronaldo Legacy parfümü.
Bu on senedir düşlediğim bir rüyaydı. Çok şey yaptım. Çok fazla sahip olduğum nesne var. Ancak benim kokumun olması, kendi tenime ait bir koku olması benim için gerçekten inanılmaz bir şey. Her gün kullanıyorum.
Portekiz'de bir adanın sahillerinden zor şartlar altında sürdürdüğü yaşamdan, bir gün dahi hayatından, düşlerinden futbolu çıkarmadan bugünlere ulaşabilen bu adamın hikayesini asla unutmayın. O artık Portekiz Ulusal Şövalyesi unvanını almış birisi.
Portekiz milli takımına yaptığınız katkılardan dolayı, ülkemizin ismini dünya çapında duyulmasına katkıda bulunduğunuz için Portekiz halkına verdiğiniz haz, gururlu hissetmelerine sebep oluşunuz ve onları başarıyla dünyada temsil etmeniz nedeniyle size teşekkür ediyorum.
Cristiano Ronaldo şampiyon olmanın ne kadar zor, nedenli emek isteyen ama ne kadar da keyifli olduğunu en iyi bilenlerden birisi. Her ne kadar bazen istenmeyen şeyler yaşasa da. Belki de alay etmek ya da azarlamak yerine onu biraz rahat bıraksak daha iyi olacak. Çünkü o bir futbol efsanesi ve kendine olan inancı, çalışma azmiyle hayalini gerçekleştiren birisi. Güneşten yanmış ve oldukça bakımlı birisi. Ve işte bu gerçek.